Ayşe annemiz ile Hafsa annemizin ayrıca bir yerleri var idi. Birisi Hazreti Ebubekir Efendimizin kızı Hazreti Ayşe annemiz, diğeri ise Hazreti Ömer Efendimizin kızı Hafsa annemiz. Bir de Zeynep binti Cahş, okuduğumuz hadis-i şerif de zaten onun ile alakalıdır. Hafsa annemiz <clears throat> Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiri caizse ikinci sırada gözde olduğu, ikinci, üçüncü sırada gözde olduğu eşlerinden birisiydi. Başta Ayşe annemiz geliyor idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her gün hanımlarını gün içerisinde sırayla ziyaret eder, hasbihal eder, bir ihtiyaçları var mı yok mu diye onları ziyaret ederdi. Hani farazi olarak konuşuyorum. Girmiş olduğu bir evde on beş dakika, yirmi dakika oturuyor hanımıyla, hem hasbihal ediyor hem de tabiri caizse özlem gideriyordu. Sırayla hanımlarını dolaşıyor idi. Hafsa, Zeynep binti Cahş validemizin yanına girdiği vakitte zaman zaman oradan diğerlerine nazaran biraz daha geç çıkardı. Mesela diğer annelerimizin yanında yirmi dakika kalıyorsa onun yanında yirmi beş dakika, otuz dakika kaldığını düşünün. Biraz daha uzun beklerdi. Bunu da kendi aralarında konuşmuşlar. Hafsa annemizin yanına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gittiği zaman da niçin bizim yanımızdakinden daha fazla kalıyor diye annelerimiz aralarında bir e, kıskançlığa sebep olacak bir iş yapmaya kalkışmışlar. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hafsa annemiz Zeynep binti Cahş validemizin yanına gittiği zaman da Zeynep validemiz ona yanında e, akrabalarının getirip de ikram etmiş olduğu bal var idi. O da balı soğuk suyla beraber eritiyor ve Efendimiz'e ikram ediyor idi. Bal biliyorsunuz soğuk suda hemen çözülmez. Erimesi biraz zaman alıyor. Erisin diye e, bekletir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tamamen eridikten sonra ikram ederdi. İşte böyle bir e, durumda onun yanında mecburen biraz daha uzun kalıyordu. Bunun farkında olan Ayşe annemiz ve Hafsa annemiz kıskançlık yaptılar. Dediler ki ne yapalım ne edelim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yapmış olduğu bu uygulamadan vazgeçirelim. Ama biz bunu ya Resulallah sen bal şerbeti içme dersek yanlış anlar. Ne yapalım? Aralarında konuştular, anlaştılar. Dediler ki işin başında Ayşe annemiz var. Allah kendisine razı olsun. Ayağının tozu bile olamayız Ayşe annemizin. Dedi ki hadis-i şerif de Ayşe annemizden geliyor. An Ayşe radıyallahu anha galet. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yeşrabu aselen. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bal şerbeti içiyor idi. İnde Zeynep binti Cahş'in. Zeynep binti Cahş'in yanında bal şerbeti içiyordu. Ve yemküsü indeha ve onun yanında bekliyordu. Biz de kıskançlık ettik, çekemedik. Fevadaytu. Anlaştık. Ene ve Hafsatu.
Benle Hafsa aramızda anlaştık. <clears throat> Ala eyyetina hangimize dakal aleyha Allah Resulü hangimizin yanına önce gelirse feltegul lehu ona desin ekelte megafira ya Resulallah sen megafir mi yedin? Ağzından kötü kokular geliyor desin diyor. Arap Yarımadası'nda sıcak bölgelerde yetişen bir ağaç ismidir megafir kardeşlerim. Bu e, megafir ağacı ağaçta bizim Türkiye'de de vardır. Ağaçların bazılarından sakız çıkar, sızar böyle bir su. O sudan bal oluşur. Orada da bir ağaç varmış, megafir ağacı. O ağaçtan yediğin vakitte tadısı çir, tadı çirkin, kokusu da böyle kerih bir şeymiş. Onu insanlar yediği vakitte ağız kokusu meydana getiriyormuş <clears throat> ve sevilmiyor, hoşuna gitmiyor. Ağız kokusu, sarımsak gibi, soğan gibi bir şey düşünün. Buna yakın, bu kadar olmasa da bir koku var. Biz diyordum ki diyor, aralarında anlaşıyorlar. Allah Resulü hangimizin önce yanına gelirse, ya Resulallah senden kötü bir koku geliyor. Yoksa sen mağafir mi yedin diye söyleyelim. Önce Hafsa annemizin yanına gidiyor.